Rüyada ev yıkamak rüyanın genel durumu ve ayrıca evin durumu göz önüne alınarak tabir edilir. Kişinin boş bir evi yıkadığını görmek yakın zamanda mal, mülk edineceğine, rüya sahibinin maddi açıdan büyük bir rahatlık içinde olacağına ve borçlarından kurtularak yeni bir hayata başlamak için karar alacağına işaret eder. Rüyada eşyalı bir evi yıkamak. Kişinin içinde eşyaların olduğu bir evi yıkadığını görmesi ise, maddi açıdan bir süre daha sıkıntılı günlerin yakasını bırakmayacağına, bu günlerde azalan bütçesine oranla giderlerini azaltma yoluna gitmesi gerektiğine, yaptığı yatırımların kendisine büyük getirilerinin olmayacağına, aile bireyleriyle arasını düzeltileceğine, dargınlıkların ortadan kalkacağına, kişinin hanede yaşayacağı mutluluklara delalet eder. Rüyada kirlenmiş ev yıkamak. Rüyada kirlenmiş ev yıkamak, rüya sahibinin kararlı ve istediği her hedefe ulaşmak için planlı adımlar atan bir kişiliği olduğuna, bu nedenle şu günlerde hayatında yaşadığı sıkıntıları ve karşına çıkan engelleri aşabileceğine, ayrıca aile bireyleriyle arasını açan bir takım kimseler olduğuna, rüya sahibinin bu kişilerle sert bir diyalog gerçekleştireceğine, sonunda bu kimseleri hayatından tamamen çıkaracak noktaya geleceğine işaret eder. Bazılarına göre bu rüya kişinin bugünlerde başında olan uğursuzluğun ve belaların uzaklaşacağına, her şeye yeniden başlamak için kolları sıvayacağına, her durumun mutlulukla ve zaferle sonlanması için sadece biraz sabra ihtiyacının olduğuna delalet eder.